Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, bu videonun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi küçük yatırımcı borsa düşerken kazanır. Ne kadar garip değil mi? Yani endeks düşerken ya da hisseler düşerken küçük yatırımcı para kazanacak değil mi? Ne kadar böyle insana saçma geliyor. Arkadaşlar bu bir motivasyon videosu değildir, bilginiz olsun. Yani birilerine gaz vermek için bu videoyu çekmiyorum. Açıkçası yani işin olan akışı neyse, yani para kazanmanın ne kadar basit olduğunu anlatmaya çalışacağım. Gerçekten borsadan eğer ki bu işe gönül verdiyseniz, daha doğrusu yani yatırıma gönül verdiyseniz, artık köleliğe son vermek istiyorsanız, artık birilerine çalışmak istemiyorsanız, yani gerçekten 3-5 sene sonra gerçekten hani birkaç sene daha gayret edip sermaye elde edip kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız bu videoyu izlemenizde yarar var. Şimdi arkadaşlar ben kendim borsada uzun süredir yani hisse alırım, yatırım yaparım, birikim yaparım ve bu işlerle uğraşıyorum, tamam mı? Onun haricinde küçük yatırımcı olduğum için de hayatımı devam ettirmek için ekstra arkadaşlar yani çalışıyorum da ticaret de yapıyorum, bir şeylerle uğraşıyorum. Yani sermayesiz, para olmadan da olmuyor, yaşam olmuyor. Kiranı veremiyorsun, elektriğini, suyunu, faturanı ödeyemiyorsun. Bir şekilde çalışmak zorundasın. Ama buna bir son vermenin zamanı arkadaşlar yatırımla ancak son bulabilir. Yani gerçek anlamda değer yatırımı yaparsan, akıllı yatırım yaparsan, yani gerçekten hani küçük paraları küçümsemeyip gerçekten bunların ilerleyen zamanlarda sana güzel getiriler elde edeceğine inanıyorsan, yani borsada arkadaşlar bu fırsat var. Gerçekten bu fırsat yani Türkiye'de şu anda zaten büyük bir nimettir. Çünkü senin şu anda bir arsa alacak paran yok. Zaten senin bir daire alacak paran yok. Senin nasıl söyleyeyim, gidip bir gram altın alacak da paran olmayabilir. Her ay çeyrek altın da kenara atamayabilirsin. Ama 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira parayla küçük birikimlerle borsada hisse alabilirsin ve her fiyattan da hisse bulabilirsin ve bunları sürekli toplayabilirsin. Yani bir şekilde tasarruf ederek, bir şekilde bazı isteklerini işte erteleyerek, bazı zaruri yani keyfi istekleri daha doğrusu arkadaşlar erteleyerek, yani kendini biraz daha motive ederek bu konuda gerçekten kendi çoluk çocuğuna, geleceğine inanarak, kendine güvenerek, yani biraz daha tasarruf ederek arkadaşlar para işten değil dişten artar. Yani gelirin çok iyi olabilir, çok iyi maaş alabilirsin. Asgari ücretin üzerinde, hatta asgari ücretin 2 katı, 3 katı para kazanabilirsin.
Ama sen tasarruf yapmazsan, sen keyfi harcamalar yaparsan, giderini de gelirin kadar ve gelirinden fazla gider oluşturursan, yani hiçbir yere varamazsın, hiçbir yol kat edemezsin. Bilgin olsun bu konuda. Şimdi borsaya gelince arkadaşlar, borsada gerçekten samimiyetimle söylüyorum ya, akıl var, mantık var, nizam var, yani hesap var, kitap var. 2 kere 2 4. Yani sen küçük yatırımcısın. Senin büyük paran yok ki. Seni böyle 1 milyon paran, 2 milyon paran yok ki. Sen günlük işte hisseler alıp %3, %4 işte yükselince al sat yapıp böyle para kazanabilecek bir potansiyelde değilsin. O bilgi birikimine de sahip değilsin. Yani analiz bilmezsin, hiçbir şey bilmezsin ki. Sen sadece, sadece hisse grafiğine bakarsın. Yani yukarı gittiyse yükselmiştir, aşağı geldiyse düşmüştür. Sadece ondan anlayabilirsin. Senin öyle yani al satlarla işin olmasın. Yani günübirlik, haftalık, aylık, ya şu hisse çok gitmiş, şu hisse çok düşmüş, bu hisse, yani böyle düşünmektense değer yatırımı yapacaksın. Peki ne yapacaksın? Detaylı her şeyi anlatacağım. Şimdi bir kere yani borsada yatırım yaparken birincisi arkadaşlar değer yatırımı. İkincisi halka arzlar. Üçüncüsü arkadaşlar temettü hisseleri, tamam mı? Yani çeşit çeşit hisseler var. Şimdi bazı hisseler var bedelsiz sermaye artırımına girer. Bunlar arkadaşlar yumurtlayan tavuk gibi sürekli, yani o hissede ortak olduğun zaman hisse sayın sürekli artar. Sen de üstüne de eklemeler yaparsan gelecekte gerçekten büyük, muazzam anlamda kartopu misali büyük hisseler elde edebilirsin. Temettü hisseleri, işte temettü verimliliği güzel olan hisselere yatırım yaparsan, edeceksin hocam bu hisseler hangileri? Zaten bunları yeri zamanı geldiği zaman kendi kanalımda söylüyorum temettü hisseleri konusunda. Bunlar da arkadaşlar hisse sayını sen sürekli arttırdıkça, örnek veriyorum Tüpraş'ı alıyorsun. İşte topluyorsun, topluyorsun, topluyorsun. Tüpraş işte yıllık, bazen yılda 2 taksit ya da yılda bir kere sana işte temettü verir, kar payı verir, tamam mı? Bu kar payına sen tekrar onun üstüne de biraz para ekleyip tekrar Tüpraş alırsan ve kartopu misali 3-5 sene sonra elinde muazzam sayıda Tüpraş'ın olur ve bundan sonra Tüpraş sana işte para verdiği zaman o parayı alıp kullanabilirsin. Bir kere ihtiyacın olmayan bir parayla borsada yatırım yapacaksın. İşte canım sıkıldı, nasıl olsa burada param var, ona güvenerek gidip ona göre borçlanmayacaksın. Bir yerlere taksitlendirme yapmayacaksın. Yani ne bileyim başka şeyler almayacaksın, tamam mı? O paraya güvenmeyeceksin. Borsaya yatırdığın parayı unutacaksın. Yedekte senin paran da her zaman yatırım Yatırım için yedekte paran olacak. Fırsatları kollayacaksın. Endeksi takip edeceksin. Borsa İstanbul endeksini takip edeceksin. Endeks düştüğü an sen elindeki portföyünde en az arkadaşlar gerçekten samimi söylüyorum en az 50 tane hisse al. Herisinden ikişer, üçer tane hissen olsun. Fark etmez. Yani küçümseme, tamam mı? Baktın hangisi kırmızıya döndü, hangisi çok düştü, devamlı eline para geçtikçe hep ondan al, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsan, grafik bilmiyorsun, analiz bilmiyorsun, temel analiz bilmiyorsun, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsan sürekli bu hisseleri ne yapacaksın? Artıracaksın. Kırmızı oldukça al abi. Sasa düştükçe topla. Sasa düştükçe topla. Ya da ne bileyim Sasa değil, Zorlu Enerji düştükçe topla. Ne bileyim hani katmerciler düştükçe topla. Onun haricinde Aselsan düştükçe topla. Türk Hava Yolları düştükçe topla. Yani Pegasus düştükçe topla. Ya aklına gelebilecek yani BIST 100'ün dışına çıkmamaya özen göster. Spekülatif hisselerden uzak dur. Yani tahtacısı sıkıntılı olan hisselerden uzak dur. Köklü firmalar, böyle bilindik firmalar, tamam mı? Bakıyorsun işte Coca-Cola'sı var. Ne bileyim hani borsada güzel hisseler var. Mesela adını hatırlayamadım. Arçelik var değil mi? Yani bir sürü bankalar var. Garantisi var. Akbank'ı var. Çeşit çeşit güzel güzel bankalarımız var. Ve yatırıma değer gerçekten güzel bankalar var. Yani bankalarından tutun arkadaşlar Türk Hava Yolları'ndan enerji hisselerine kadar sektör olarak güzel seçimler yapın. Gerçekten bir hisseye yatırım yaparken bu hisse 3-5 sene sonra bu şirket yine var olacak mı? Bunun sektörü bana faydalı mı? Topluma faydalı mı? İlerleyen zamanlarda bu sektörde işte yol kat edecek mi? Teknoloji şirketi mi? Enerji şirketi mi? Yani varlığı devam ettirecek mi? Ettirmeyecek mi? Bunları güzelce analiz edeceksin. Yani tamam mı? En azından temel bilgiye sahip olacaksın. Mesela örnek veriyorum. Diyelim ki ben şimdi kendi adıma konuşayım. Ben Doğuş Otomotiv'i arkadaşlar beğeniyorum, tamam mı? Kendi adıma konuşuyorum. Doğuş Otomotiv'in son 3 sene 4 senelik verilerine baktığım zaman %5000 oranında arkadaşlar yatırımcısına para kazandırmış. Doğuş Otomotiv son 4 senede arkadaşlar %5000, %5000, tamam mı? Yatırımcıya para kazandırmış. Doğuş Otomotiv'e 5 sene önce yatırım yapmış olsaydınız %5000 oranında sizin paranız arkadaşlar katlanmış olacaktı. Ne yapacaksınız? İşte Doğuş Otomotiv hocam ya bu fırsat da geldi geçti, şimdi alsak mantıklı mı? Mantıklı. Doğuş Otomotiv örnek veriyorum 200 lira olur alırsın, 300 lira olur alırsın. Düştükçe arkadaşlar alırsın. Her fiyattan alırsın. Çünkü temettü veriyor, tamam mı? Yani bunun temettü verdiğine inanıyorsan gerçekten son 5 yıllık 10 yıllık verilerine bakarsın. Temettü verme alışkanlığı var mı? Bedelsiz sermaye artırımları var mı? Bedelli sermaye artırımı mesela zorlu enerji almak istiyorsan bedelli sermaye artırımlarına katılmak istersin. Oralarda da sürekli ne yaparsın? Hisseni katlamaya çalışırsın. Amacın hisse sayını artırmak olacak. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi diyelim ki bir hissede Sen topladın, tamam mı? Örnek veriyorum. Yani 5 lirayken aldın, 6 lirayken aldın, 7 lirayken aldın, 10 lirayken aldın. Belli bir süre sonra aldıktan sonra sen dedin ki artık ben burada hisse almak istemiyorum. Senin maliyetin de 10 lira olduğunu düşünelim. Sen oraya para yatırmışsın, 10 lira maliyetin var. Hissenin de yani 10 lira, 11 lira, 12 lira olduğunu düşünelim, tamam mı? Bu hissede beklemeye kalacaksın, tamam mı? Beklemede kalacaksın. Hisse düştü, moralini bozma. Niye bozuyorsun? Artık diyelim ki almak da istemiyorsun. Moralini hiç bozma. Bırak düşsün. Çok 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 aşağı doğru düşerse elbette orada ne yapacaksın? Yani gerçekten hisseye güveniyorsan maliyet düşürmeye gideceksin, tamam mı? Senin maliyetin 10 lira. Hisse düştü 5 liraya. Sen bu defa ne yaparsın? İşte 5 liralıkken de alacaksın. Senin maliyetin bu defa 10 lira olmaz. Aldığın paranın durumuna göre değişmekle beraber 7 lira olur, 6 lira olur. Maliyetini aşağı doğru çektin. Hisse senin maliyetin aşağı doğru çektin. Hisse 6 lira oldu ya da 7 lira olduğunu düşünelim. Bu defa 7'den zirveyi yokladı, 10 lirayı da geçti, 14 liraya geldi. %100 kar ettin, tamam mı? Hissede %100 kar ettin. Ama bekledin de gerçekten, hani çabaladın, bekledin falan. İşte %100 kar edince ya ben buraya bir sürü para bağlamıştım, ben bu paramı artık çekmek istiyorum dediğin anda ne yapacaksın? Hisselerinin yarısını satacaksın. %100 kar etmişsin ya. Yarısını satınca sen artık o hissede sıfır maliyetle, tamam mı? Hiç para yatırmamış gibi orada sıfır maliyetle hisse toplamış oluyorsun. Hisselerinin yarısını sattığın zaman kendi ana paranı çekmiş oluyorsun. Kendi o ana paranı başka hisselerde değerlendirirsin. Başka hisseleri almakta kullanırsın. Geri kalan o sıfır maliyetli hisselerin sürekli işte temettü veren bir hisse ise temettü vermeye devam eder. Bedelsizi varsa bedelsiz verir. Bedelliye giderse bedelliye katılırsın. Orada da hisse sayını tekrar arttırırsın. Her türlü fırsata çevirirsin. Borsanın düşüşü, hisselerin düşüşü arkadaşlar hiçbir zaman küçük yatırımcı için kötü bir durum değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayın, tamam mı? Her zaman sizin için olumlu bir durumdur. Her zaman sizi arkadaşlar, yani düşünün, borsada <clears throat> en çok pandemi döneminde insanlar para kazandı. Neden? Borsa çünkü düştü. Dip noktalarda insanlar o hisseleri topladılar, topladılar, topladılar. 12 lira, 13 lira Türk Hava Yolları topladılar. 200 lira, 300 lirayı buldu. 30 lira, 35 lira, 40 lira Pegasus'u topladılar. 900 lira, 1000 liraya kadar çıktı. Tamam mı? Yani bunun gibi nice örnek hisseler var. Ve arkadaşlar fırsatları insanlar değerlendirdi. Tamam mı? Bu şekilde paralar kazandırdılar. Sizler de arkadaşlar borsada her zaman fırsatları kollayın. Halka arzlara gelince halka arzlara katılıyoruz abi. Beni takip edenler biliyorlar. Beraber katılıyoruz. İyi olsun, kötü olsun, işte sarı olsun, kırmızı olsun, rengine bakmaksızın, cismine bakmaksızın katılıyoruz. Diyoruz ki halka arzına katıldık.
10 liralık diyelim ki bir hisse halka arz oluyor. 10 liralık halka arzına katıldık. Tavan serisini yakaladı, 20 liraya çıktı. Bize hisse işte 10 tane hisse verdiğini düşünelim. Eğer ki 20 lira %100'ü bize kar ettirdiyse hisselerimizin yarısını satıyoruz. 5 tanesini satıyoruz. Oraya yatırdığımız parayı geri çekiyoruz. Geri kalan hisselerimiz yoluna devam ediyor. Hocam ya tavan serisini devam ettirmezse, işte aşağı doğru düşerse, o zaman da halka arz fiyatının altına da düştüğü zaman üstüne biraz daha ekleme yapıyoruz. Nasıl olsa diyoruz ki bu şirket yeni borsada işlem görmeye başladı. Bir şekilde toparlanacaktır, yükselecektir, tamam mı? Bu fırsatı bize verecektir. Ne yapıyoruz? Maliyetimizi biraz daha aşağı doğru çekiyoruz ve hisse yükselince de orada da kar ediyoruz. Eğer ki gerçekten hani beğendiğimiz bir hisse ise yani yine maliyetimizin, hisselerimizin yarısını satıyoruz. Maliyeti sıfıra çekip yolumuza devam ediyoruz. Eğer ki beğendiğimiz bir hisse değilse, sadece işte vur kaç taktiğiyle girmişsek, o hissede bir şekilde para kazanmak istiyorsak kısa vadede tamamını satıp çıkıyoruz. Burada da karlı oluyoruz. Yani şu anda borsada endekste düşüş var. Yani bakıyorum insanlar işte ahva edenler, tüh edenler, küfür edenler, işte yok şunu keşke almasaydım, şunu şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım. Tabii ki sen bütün paranı götürüp de bir hisseye yatırdıysan elbette zarar edersin. Yani borsada arkadaşlar her zaman kademeli alım, kademeli satış, buna dikkat etmenizde yarar var. Alırken de kademeli olarak alacaksın, satarken de kademeli olarak satacaksın. Yani bir hisse yükseldiği için bütün hisselerini eline çıkarmaya çalışmayacaksın. Çünkü zirvenin de zirvesi var. Daha çok da yükselebilir umuduyla hisselerin bir kısmını satarsın kar ettiğinde. Ya da hisseler düştüğü zaman ne yapacaksın? Kademeli olarak, yani tamamıyla işte hisse diyelim ki 20 liralık bir hisse işte 16 lira düştü. Bütün paranı, bütün varını yoğunu gidip de 16 lirada maliyetlenmeyeceksin. Orada hisse almaya çalışmayacaksın. Bir kısım alacaksın böyle gücünün yettiği kadar. 16 liradan 14'e 13'e de düştüğü zaman o zaman da alırsın, tamam mı? Çünkü düşebilir de, daha düşmeye de devam edebilir. Yani hiçbir uzman arkadaşlar, hiçbir analistçi, hiçbir ekonomistçi bunu tahmin edemez. Günübirlik matrixlere falan uygulamalara bakıp işte alım satım durumlarını gözden geçirebilir. Yani diyebilir şu kadar lot alımda var, şu kadar satışta var. Ama gün içerisinde arkadaşlar büyük değişkenlikler olabilir. Ama aylık ve haftalık verileri arkadaşlar kimse kestiremez. Yani hava durumu tahmini gibi bir şeydir. Yani bu analistlerin o çizgileri çekiyorlar ya sağa sola aşağı yukarıya işte. Bunlar hava durumu gibidir. Yani hava durumu anlatılırken biliyorsunuz hava tahminlerine göre diyor, değil mi? Tahmin söylüyor. Yani gerçek net real bir şey değildir yani. O yüzden sizin borsada yatırım yaparken sizden ricam, yani dikkat etmenizde hisselerin düştükçe portföyünüz karma olsun, tamam mı? Çok olsun yani. İçinde Bankasından işte ne bileyim hani teknolojisinden enerjisine kadar her şey olsun. Ama gidip de bir şirket mesela bir holdinge ait bütün şirketleri de bir araya toplamayın. Örnek veriyorum, sen Koç Holding aldıysan gidip de Arçelik alma, o da onundur zaten. Arçelik aldıysan gidip de işte bankalardan Yapı Kredi alma, zaten o da onundur, tamam mı? Yani farklı farklı sektörler, farklı holdingler, mesela birisini aldıysan diğerini alma yani. Oraya ait olan, aynı patrona ait olan şirketleri hep bir araya toplamaya çalışma. Yani sektörleri güzel dağıt, yani faaliyet alanlarını güzel dağıt. Ben de takip et. Ben anlatmaya çalışıyorum. Yani işin yani oluru neyse onu söylüyorum. İhtiyacın olan bir parayla da girme kardeşim. Kredi çekip girme. İşte günübirlik alım satımlarla ilgilenme. Yok şu hisse şu kadar yükseldi. İşte yok Astor böyle kazandırdı. Yok şu. Herkesin arkadaşlar dillendirdiği hisselerden her zaman uzak duracaksın. Herkesin kıyıda köşede unuttuğu hisseleri almaya özen göstereceksin. Çünkü kıyıda köşede uyuyakalan hisseler bir gün uyanacaktır. Portföyün karma olsun ve en az böyle hisse sayını gittikçe artır. Hiç sıkıntı yok. 50 tane hisse olsun. Birisi düşerken sen ondan al. Düştükçe al. O yükselenler oluyor ya. Maliyet sıfırlamaya sana fırsat verdikçe maliyetini sıfırla. Geri kalan o paranı çek. O düşmüş olan hisselerden topla. Gör bakayım 3-5 sene sonra sen işte sermayeni katlıyor musun, katlamıyor musun? Beraber arkadaşlar, eğer ki ölmesek, yaşasak beraber bekleyip göreceğiz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.